Fenerbahçe yarın kritik bir maça çıkacak. Şampiyonlar Ligi biletini almak isteyen Sarı Lacivertliler Benfica karşısına galibiyet arayacak. Mücadele öncesi Benfica'nın eski kalecisi ve Jose Mourinho'nun eski yardımcısı Ilvino Louro, maç hakkında Portekiz basınından O Jogo'ya değerlendirmelerde bulundu. Louro, Fenerbahçe'nin Eusebio Kupası'nda Benfica'ya 3-2 yenildiği maçtaki taktiği uygulayacağını belirtti. İşte Louro'nun açıklamaları, tamamen açık bir beraberlik. İstanbul'da yaşananların aynısı olacak, iki takımın da kazanıp bir üst tura çıkmak istediği bir maç, iyi olan kazansın. Zemin takımı için kolay olmayacak çünkü Benfica evinde oynuyor ve 60.000 veya daha fazla taraftar var. Türkiye'de Benfica oyunu kontrol etti, gol yemeden ve hızlı hücumlarda kontra ataklardan yararlanmaya çalıştı. Şimdi daha hücumcu, oyunu daha fazla kontrol etmeye ve daha fazla açılmaya çalışan bir Benfica bekliyorum. Fenerbahçe'de bu nedenle Eusebio Kupası'nın ikinci yarısında yaptığı gibi kontra atak yapabilir.